Ah çocukluğum.
Sen artık büyüdün. Sen artık büyüdün. Çocuk değilsin sen. Çocuk değilsin sen. Sen artık büyüdün. Çocuk değilsin sen.
Of. Temel müzik eğitimi oynatma listemizin yeni bölümüne, yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz. Size kendi parçamın solosunu çalarak başladım. Neden çalarak başladım? Çünkü bu parçanın solosunda da aslında müziğin çok önemli, çok sık kullanılan bir süsleme unsuru olan bir konuyu işleyeceğiz bugün. Bağlı notalar konusunu. Bağlı notaları da çok fazla içerdiği için kendi yazdığım soloyu size dinletmek istedim. Nasıl duyulduğunu şimdiden görün istedim. Gitarımı bir susturayım. Evet, bu kadar da laubalilik olmaz. Evet, bağlı notalar konusunu anlatacağım size. Bağlı notalar çok basit bir şekilde iki notayı birbirine bağlamak ya da ikiden fazla notayı birbirine bağlamak için kullanılan işaretler. Yay şeklinde e, çiziliyor. Paranteze benziyor birazcık. Yan taraftan, şu an bu taraftan görüyorsunuz neye benzediğini. E, notaların altından ya da üstünden bağlayabiliyorsunuz. Bu bir farklılık yaratmıyor. İki farklı kullanımı var. Bir, aynı notayı uzatmak için kullanılıyor. Yine bu burada üst tarafta ilk kullanımı görüyorsunuz. Bir notanın yanına aynı nota tekrar geldiği zaman bağlarsanız tek vuruşta o uzunlukta, o kadar vuruş uzunlukta bir nota çalmış oluyorsunuz. Mesela dörtlük iki notayı birleştirip bir tane ikilik nota çalabilirsiniz. İkinci kullanımı ise şu: bağlı notaların ve yay işaretinin farklı notaları tek seferde ya da tek vuruşta çalmak. Nefesli enstrümanlar için tek nefes, işte yaylı enstrümanlar için tek yay hareketi ya da elektro gitar gibi telli vurmalı enstrümanlar için de tek vuruşla çalmak anlamına geliyor. Çok basit bir patern, çok basit bir desen çalmak istiyorum şu anda size. Şöyle yapacağım. Birazcık gitarın sesini açacağım. Do, re, mi, fa, sol çalacağım. Hmm, bu dört notayı arda arda çalacağım. Dikkat etmenizi istediğim şey şu. İlk başta hiç bağ olmadan çalacağım. Ondan sonra da bağlı halini çalacağım. Bakalım fark edecek misiniz? Okey. Pardon.
Bir daha çalıyorum. Nasıl geliyor kulağa? Her bir notayı tek tek sanki adım atar gibi çalıyorum değil mi? Penanın tel üstünde çıkarttığı şu sese benzer bir ses duyuyorsunuz siz de. Yani her bir ses dalgasının bir punch yaptığı, bir e, atak yaptığı bir an var. Dalgalarda atak hareketi diye geçiyor bu zaten. Bir daha çalıyorum. Şimdi de size aynı nota grubunun do, re, mi, fa, sol grubunun e, bağlı halini dinleteceğim. Bakalım o zaman anlayabilecek misiniz? Ki çok kolay duyulan bir farktır. Bakalım, kulak verin. Bir daha yapıyorum. Bir daha. Görüyorsunuz bakın, pena vuruşu bile yapmadan böyle çok yumuşak bir bağlantısı var arasında. Neyse, çok uzatmıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu dersimizde bağları anlattım, bağlı notaları anlattım. Ben Boğaç Kılıçarslan, kanalıma abone olmayı unutmayın. Müzikle kalın, hoşça kalın.